Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Mustafa Hoca ben. Limit kavramıyla başlıyoruz. Yeni bir konu. Önce limit Türkçe olarak ne anlama gelir? Daha sonra matematiksel olarak ne anlama gelir? Biraz ondan bahsedelim. Bir şeyin nicelik yönünden ulaşabileceği en son sınırı veya nokta ya da yer. Bu limitin bir tanım kavramıdır, sözlükteki anlamı. Matematiksel olarak ne ifade eder derseniz, değişken bir büyüklüğün erişmek zorunda olmaksızın, bakın burası önemli arkadaşlar, erişmek zorunda olmaksızın istenildiği kadar yaklaşabildiği değişmez büyüklüğe denir. Şimdi daha teorik açıklarsak, önce yaklaşım nedir bir ondan bahsedelim. Bir x değişkeni bir a gerçek sayısına a'dan küçük değerler alarak yaklaşıyorsa buna soldan yaklaşım denir. Örneğin sağ taraftaki grafikten başlayalım. Mesela sıfıra yaklaşmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi normalde sıfıra biz işte eksi iki, eksi üç, eksi bir, sıfır diye yaklaşabiliriz. Bunu daha da küçültüyorum. Eksi sıfır üç, eksi sıfır iki, eksi sıfır bir. Bakın şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu eksi sıfır virgül bir ile sıfır arasını seçerek daha da bunu erişmek zorunda, asla sıfıra erişemeyeceğim ama bunu daha da küçültüyorum. Bakın eksi sıfır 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 bir, eksi sıfır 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 beş, eksi sıfır sıfır bir. Bakın virgülden sonra eksi sıfır virgül sıfır sıfır beş, eksi sıfır virgül sıfır sıfır bir nokta nokta. Bunu daha da büyütebilirim. Dolayısıyla bunun anlamı sıfıra ne oluyor arkadaşlar? Soldan yaklaşmaya çalışıyorum aslında. Buna biz sıfıra soldan yaklaşma deriz. Aynı olayı sıfırdan büyük, yani buradaki diğer teorik kısım A'dan büyük değerler için sağ taraftan geliyorsam buna da sağdan yaklaşım denir. Bu iki şekilde gösteriliyor. X A'ya soldan yaklaşım, üzerine bakın eksi. X A'ya sağdan yaklaşım, üzerinde de artı var. Bakın aynı şeye bakın. Sıfıra sağdan geliyorum arkadaşlar. Sağ taraftan. sıfır, dört, sıfır, üç, sıfır, iki, sıfır, bir gelebilirim. Ya da üç, iki, bir, sıfır diye gelebilirim. Ama daha da küçültüyorum bakın bunu. sıfır, bir, sıfır, beş, sıfır, sıfır, bir, sıfır, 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 beş, sıfır, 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 bir. Bakın bu da ne oluyor? Bakın. X sıfıra sağdan yaklaşma oluyor. Bu sıfıra soldan yaklaşma. Bu da sıfıra sağdan yaklaşma oluyor. İşte limit de diyor ki kardeşim bu durumu ben çözüyorum. Bunu sıfıra soldan yaklaştınız, sıfıra sağdan yaklaştınız ya. Sıfır alın, konuyu kapatın, geçin. Ama biz burada tabii sıfıra yaklaşır diyoruz. Ama onu biz sıfır çok yakın bir sayı olduğu için sıfır olarak kabul ediyoruz. Görüleceği üzere sıfıra daha yakın değerler seçilmesi her defasında mümkündür. Bu durum değer vererek yaklaşımın sezgisel sonucunu vermesine yol açar. Yani bunu sezgisel olarak biz sıfır kabul ederiz demek istiyor işte. Anlatmak istediği temel mesele bu. Bu da şimdi daha uygulayıcı yapalım. Örneğin R'den R'ye tanımlı bir fx eşittir beş x fonksiyonu için x değişkeni ikiye sağdan ve soldan yaklaşırken grafiği inceleyelim bakın tabloyu. Arkadaşlar ikiye soldan yaklaşıyorum bakın. X bir buçuk olunca beş, bir buçuğu burada yerine yazarsınız yedi buçuk olur. bir nokta yedi olursa sekiz buçuk olur. bir nokta dokuz olursa beş çarpı bir nokta dokuz dokuz buçuk. bir nokta doksan beş bakın gittikçe yaklaşıyorum. Farkında mısınız ikiye? dokuz yetmiş beş. bir doksan dokuz oldu. dokuz doksan beş. Yani biz yaklaşımı arttırdıkça bu nereye doğru yaklaşıyor arkadaşlar? ikiye yaklaştıkça görüntüde nereye gidiyor? ona gidiyor sevgili gençler. Dolayısıyla o yüzden diyoruz ki x ikiye soldan giderken fx fonksiyonunun görüntüsü ona yaklaşır. Fakat buradaki yaklaşım dikkat ederseniz onun solundan geliyor. O yüzden bunu şöyle diyebiliriz. İleride çok lazım olacak bu ifade. Ona soldan yaklaşma denir. Bunun peki biz nasıl gösteririz? Bakın bunu şöyle gösteririz. Limitin limini alırız. X ikiye soldan giderken fx eşittir. Limit x ikiye soldan giderken beş x yerine yazdım. Bunun anlamı artık şudur arkadaşlar. beş çarpı ikiye soldan giderken. Bu da arkadaşlar ona soldan giderken olur. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde yazmayız. Deriz ki kardeşim bu artık ondur. Çünkü ona o kadar yakın bir sayıdır ki bu. Bunu ihmal ederiz ve on olarak kabul ederiz. Aynı olay alttaki için de geçerli. Bakın x ikiye sağdan geliyorum. Yani ikiden büyük değerler için. iki buçuktan başladık. Yerine yazdık. beş çarpı iki buçuk on iki nokta dokuz. iki üç yazdık on bir buçuk. iki nokta bir yazdık on buçuk. iki sıfır beş yazdık on yirmi beş. iki sıfır bir yazdık. En son daha yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Ne oldu? ikiye yaklaştık. Görüntü nereye yaklaştı? ona yaklaştı. Dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Şimdi y değerleri de ona nereden geldi? Sağdan geldi bakın. Onun sağından geldi. O yüzden x ikiye sağdan yaklaşırken fx ona sağdan yaklaşmış oldu. Dolayısıyla bu bu şekilde limit x ikiye sağdan giderken fx Fonksiyon yerine yazıyorum. Bakın şimdi işleme dikkat. beş çarpı iki sağdan yaklaşıyorum. Yani bu ikiye çok yakın bir sayı. ikiden biraz büyük. Bu da ne yapar? ondan biraz büyük bir sayı yapar. Matematik diyor ki kardeşim bununla uğraşma. Bunu artık on al. Konuyu kapat geç. Dolayısıyla ikiye soldan yaklaşırken limit değeri on. ikiye sağdan yaklaşırken limit değeri on olur. Konuyu kapatır geçeriz. Devam ediyorum yola. Şimdi fx eşittir x kare fonksiyonunu inceleyelim. Arkadaşlar grafiği de çizdim. Bakın grafik ve tabloda x değişkeninin bire yaklaşımını inceleyelim şimdi. Bakın x'ler soldan bire doğru yaklaşıyor bakın. Soldan. sıfır doksan bir, sıfır doksan beş bire yaklaştı. Bakın bu x görüntüsü. Y'lerde ne yapıyor bakın? sıfır doksan birde sıfır doksan bire gidiyor. İşte böyle bakın y değerleri. En son ne yapıyor? bire gittiği zaman birin karesinde ne olacak? bir olacak. Yani y'lerde dikkat ederseniz yine ne yapıyor? bire yukarı doğru yaklaşıyor. O yüzden diyorum ki burada limit x bire soldan giderken birin karesi. Bu da nedir? birdir diyoruz işte. Dolayısıyla bunu bir gibi düşünüyorsunuz. Aynı olay bir artının karesi. Normalde birden büyük bir sayı ama yani bu birden büyük, küçük bir sayı. Bu da birden büyük bir sayı. Bunu da en son diyoruz ki kardeşim bunu da bir al diyoruz. Olayımız bu. Şimdi dikkat ederseniz aşağıda bir not verdim. Bir not verdim. Şimdi önce şunu bir de göstereyim grafik üzerinde. Hazır oraya gelmişken. Grafiği inceleyin arkadaşlar. Grafiği genelde şöyle okumanızı istiyorum. bire soldan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sol taraftan geldim. bire sağdan geliyorum. Hep grafik üzerinden gelmeye özen gösterin. X eşittir biri buldum. Görüntüsü nerede arkadaşlar? Bakın şuradaki bir. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi fonksiyon grafiği incelendiğinde x bire soldan yaklaşırken görüntüsü bire soldan yaklaşıyor. Dikkat edin. bire sağdan gelirken görüntü nereden geliyor? Üstten pozitif taraftan sağdan geliyor. Fakat bu durum grafiğe göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Şurası S olacak. Gösterebilir. Dolayısıyla x'in sağdan soldan yaklaşımlarında y değerleri bazen tam, tam tersi yaklaşım gösterebilir. Yani x soldan yaklaşırken y değeri sağdan yaklaşabilir. Bu grafiğe göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi uygulayalım. Bu ne demiş? Limit x ikiye soldan giderken fx kaçtır? Arkadaşlar limit x ikiye soldan giderken fx gördüğüm yere ne yazacağım? iki x eksi bir. Bu da ne olacak? iki çarpı ikinin solu eksi bir. Bu da ne yapacak arkadaşlar? dördün solu yapacak.
Eksi bir. E bu da aslında ne yapacak gençler? üçün solu yapacak. Ama biz bunu artık üç diye alacağız. Konuyu kapatacağız. Dolayısıyla limit x ikiye soldan giderken bunu okuyorum. X ikiye soldan yaklaşırken yaklaşır iken fonksiyon üçe soldan yaklaşır. Bitti. Soldan yaklaşır. Ama biz bunu ne yaparız arkadaşlar? üç diye alırız. Bu kadar. Türkçesi bu işte. Mantık bu. Bakın x eşittir bire sağdan yaklaş diyor. O zaman bakın yazıyorum. Limit x bire sağdan giderken fx. Ne oldu? Limit x bir artı üç x artı beş eşittir. Artık ne yapıyorum? Limiti yazmıyorum. Direkt üç çarpı bir artı. Bunu alışkanlık haline getirdim arkadaşlar. Artı beş. Normalde bir yazacağız aslında. Ben bir artı yazıyorum. Bu da ne yapar? üç çarpı bir, üçten büyük bir sayı yapar. Bunu da beş ile toplarsanız sekizden büyük bir sayı yapar. Ama biz buna çok, sekize çok yakın bir sayı olduğu için artık deriz ki kardeşim bu sekizdir. Tartışmaya gerek yok. Türkçesi nedir? X bire yakınsarken görüntü kümesi sekize sağdan yaklaşır deriz. Fonksiyonun kendisiyle alakalı bu. Dolayısıyla sekizdir bunun değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar buradaki diğer önemli meselelerden bir tanesi şudur. Eğer iki fonksiyon, bir fonksiyonun limiti sağdan ve soldan limitleri var. Bir reel sayı ise bunlar da bir L değerine eşit olsun. Eğer bu sağdan soldan limit değerleri birbirine eşitse bu fonksiyonun limiti vardır denir. Eğer sağdan soldan fonksiyonun limit değerleri birbirinden farklı sayılar çıkıyorsa o zaman o fonksiyonun o noktada limiti yoktur denir. Şimdi bir başka mesele. Grafikleri incelenmesinde arkadaşlar bir grafikte herhangi bir sıçrama veya kopma yoksa bu ilgili noktada daima limit vardır. Bakın vardır. Bu birincisi. İkincisi bakın burada herhangi bir kopma yok. Sadece burada tanımsızlık söz konusu. Tanımsız olması limiti etkilemez. Görüntü kümesinin olmaması da limiti etkilemez. Yani burada illa görüntü kümesi olmak zorunda değil. Fonksiyonun grafiği şöyle de olabilirdi. Dikkatinizi çeksin. Onu da yine buraya not olarak düşelim arkadaşlar. Fonksiyon grafiği şöyle olabilir. Bakın çizdim. Bir boşluk şöyle devam etti.
Burası A. Burada da bir L görüntüsü var. Hocam burada onun bir görüntü kümesi yok. Önemi yok. Bu noktada limit vardır. Yani illa o noktada tanımlı olması gerekmez. Limit vardır. X eşittir A'da ve değeri L'dir. Yine bu noktada limit vardır. Grafiklerde özellikle lazım olacak bu. Fakat görüntüsü limitle aynı değildir. Dikkat ederseniz limit değerleri L'ye gidiyor. Soldan geldim. Bakın L'ye gitti. Sağdan geldim. L'ye gitti. Burada da öyle bakın. Grafiğin solundan geliyorum. Görüntü kümesi L'ye gidiyor. Grafiğin sağından geliyorum. Görüntü kümesi L'ye gidiyor. Ama buradaki fonksiyonun F A değeri sevgili arkadaşlar, F A değeri C'ye eşittir. Limit değerinden farklıdır. İleride söyleyeceğiz. Bu noktada süreksizdir diyeceğiz ama şimdi konumuz bu değil. Bir başka mesele, eğer şekildeki gibi grafikte bir kopma, tamamen ayrılma, buna biz sıçrama veya ayrılma diyoruz. İşte bu noktada limit yoktur. Neden? Sevgili arkadaşlar bakın şimdi grafiğe soldan geliyorum. Dikkatinizi çeksin. X eşittir A'ya sol taraftan geliyorsun. Görüntüsü nereye gidiyor? L bire. Bak soldan L bire gittim. Grafiğe sağdan geliyorum. Bakın sağ taraftan. Dikkatinizi çeksin. Sağ taraftan grafiğe geliyorum. Grafik okurken bu şekilde okuyacağız dolayısıyla. Görüntü kümesi nereye gitti? L ikiye gitti. Dolayısıyla sol limitle sağ limit birbirinden farklı olduğu için o noktada limit yoktur deriz. Dolayısıyla x eşittir A'da limit yok. Sıçrama veya ayrılma varsa bakın. Burası önemli. Geçtim. Eğer grafiğin bu tarafta solunda devamı olmadığı için biz sadece sağdan limite bakarız. Bakın grafiğe sağ taraftan geliyorum. Nereye gitti? L'ye gitti. X eşittir A'ya sağdan yaklaşırken L'ye gitti mi? Gitti. Soldan limit yoktur. Bu tarafı bilemeyiz. Nedir ne değildir. Bu taraf belirsiz olduğu için grafik devam etmediğinden biz deriz ki bu uç noktalarda fonksiyon limitlidir. Sadece sağdan limitine bakarız. Aynı şey sol tarafta için de geçerli olabilirdi. O yüzden grafiğin devamı soldan ya da sağdan yoksa uç noktada limit vardır denir. Limit vardır. Yine o noktada tanımlı tanımsız olmasının önemi yok. X A'ya giderken fx eşittir L olur deriz. Şimdi uygulayalım arkadaşlar. bir. Bakın sevgili gençler. Burada sıçrama yok. Dolayısıyla x eşittir üçte limit vardır. Bunun dışında fonksiyonun herhangi bir noktasında sıçrama olmadığından, sıçrama olmadığından olmadığından bu fonksiyon grafik olarak bütün reel sayılarda limitlidir. R'de limitlidir. R'de limitlidir. Bunu bir kere kesinlikle söyleriz. Limitlidir. Grafikti çünkü herhangi bir ayrılma, kopma yok. Burası tanımsız demek. Bakın kopmadan kastımız ayrılacak. Tamam mı? Sıçrama olacak. Yani grafik bir tanesi şöyle olacak, bir tanesi böyle olacak. Böyle bir durum olmadığı için bunun herhangi bir noktasını x eşittir bütün reel sayı değerler için limitlidir. Dolayısıyla arkadaşlar o zaman x ikiye sağdan giderken limit sıfırdır. Zaten bakın grafiğin sağından geliyorum. Hop, burası x eşittir iki olduğu zaman grafiğe y'si nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. X eşittir üçte limit vardır kesinlikle. Çünkü bütün R'de limitliyse x eşittir üçte de limit vardır. Yine bakın onu da sebebini gösterelim yine. Grafiğe soldan geliyorum. Şunu şöyle yazayım buraya. Limit x üçe soldan giderken bakın solundan geliyorum. Görüntü kümesi ne? bir. F x bir. Aynı şekilde limit x üçe sağdan geliyorum. Grafiğin sağından geldim. Görüntü kümesi nereye gitti yine? bire gitti. Fx eşittir bir. Limit değeri var ama iki değil bir. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış, birinci öncül doğru. E, y eşittir fx fonksiyonu her reel sayı için limitlidir. üç numaralı öncül doğru. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Geçtik. Bakın hemen şurayı gördüm. Ne var burada? Sıçrama var. Ya da sıçrama. Ayrılma, sıçrama. Canın nasıl istiyorsa. Dolayısıyla x eşittir ikide limit yok. Tamam mı? X eşittir ikide limit yok. Ama bunun sol limiti sağ limiti olabilir. Çünkü sol limitle sağ limit eşit olmayacak. Bunu anladık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bakın grafiğin sağından geliyorum. Ne demek bu? Limit x ikiye sağdan giderken görüntü kümesi ikiyi bak buldum. Görüntü kümesi ne? iki. Fx iki. Gel buraya. Sol taraftan geliyorum bakın grafiğin solunda. ikiye nereye? ikiyi buldum. Görüntü kümesi ne? bir. O zaman diyorum ki limit X ikiye soldan giderken fx bir. Zaten bunlar birbirinden farklı çıkmak zorundaydı. Limit yok dedik. Peki f ikide görüntü kümesi ne? f ikinin kendisi de arkadaşlar. Bakın x eşittir ikide kapalı olduğu yer yine ne? iki. Görüntü kümesi. O zaman yerine yazıyorum. ikiye sağdan giderken iki idi. Artı. ikiye soldan giderken birdi. Bölü iki. Dolayısıyla üç bölü iki olmak zorunda. Geçtik. Bak şimdi izle. Hiç şıkları okumadan bir sıçrama var. X eşittir birde limit yok. Sol sağ limit olabilir bakın. X eşittir birde limit yok. Tamam mı? X birde limit yok. Burada herhangi bir sıçrama yok. Grafiği takip et. Ama burada sıçrama var. Yine nerede sıçrama var? Bakın dikkatinizi çeksin. Şurada grafikte bir sıçrama var. Ayrılma var yani. Bu da ne? X eşittir sıfır. Doğru mu? Şöyle yazıyorum. X eşittir sıfırda limit yok. Burada da yok. Onun dışında inceliyoruz şimdi arkadaşlar. bir. Hazırsanız. üçe sağdan geliyorum. üç nerede? Şurada. Grafiğin sağından geldim. Hop üçü buldum. üçteki görüntü nereye gösterdi? üçü gösterdi. Sağdan gelirken limit üç. Birinci öncül doğru. ikiye geliyorum. X eşittir sıfır. X eşittir sıfırda limit yok fakat sıfıra sağdan geliyorum. Grafiğin sağından sıfırı buldum. Bu nokta biliyorsunuz sıfır virgül dört. Dolayısıyla şöyle yazıyorum sıfır virgül dört. Sıfıra grafiğin sağından gelince görüntü kümem nereye gitti? dörde gitti. iki numara kesinlikle doğru. Eksi bir. Eksi bire nereden gel diyor? Pardon bir. bire nereden gel diyor? Soldan. Şimdi arkadaşlar bire soldan geliyorum. Birim nerede? Şurada. Grafiğin üstünden soldan bire gelince bize nereye götürüyor? Burası ne? Arkadaşlar bir virgül üç. Dolayısıyla bire soldan gelince görüntü kümesi nereye gitti? üçe gitti. Şimdi şu şunu şu maddeyi yazıyorum önce. üç numarayı şurada yazıyorum bakın. Zaten x eşittir birde limit yok yazdık ya zaten. Bunu dolayısıyla aramanıza gerek yok ama biz soldan giderken arıyoruz ya. Limit x bire soldan giderken, soldan giderken görüntü nereye gitti arkadaşlar? üçe gitti. Fx eşittir üçtür. Dolayısıyla burada iki dediği için olayımız bize üçü gösterdiğinden bu yanlış olacak. Cevabı bize üçe götürecekti. dört numaraya geldim. Limit x eksi bire de limit var mı diye soruyor. Arkadaşlar soldan sağdan grafiğe geliyorum bak. Şunun için.
Limit x bire soldan geliyorum bak. Eksi bire. Eksi bire soldan geldim. Ne oldu? Şu noktaya geldik. Eksi bir virgül sıfır. Görüntüsü nereye gitti arkadaşlar? Sıfıra gitti. Sonra aynı fonksiyon üzerinde bire sağdan giderkenki durumu eksi bire. Bu arada şu. Şu da eksi bir. Sağdan geliyorum. Bak grafiğin üstünden eksi bire kadar geldim, geldim, geldim. Yine nereye gitti arkadaşlar? Sıfıra gitti. Sağ sol limitler eşit mi? Eşit. Dolayısıyla zaten sıçrama olmadığı için bunu aramanıza gerek yok. Direkt burada limit var diyebilirsiniz. Hocam ama burası tanımsız. Önemi yok. Tanımsız olsa da limiti etkilemiyor. Dolayısıyla eksi birde limit değeri sıfırdır. Ama bu iki dediği için bu da yanlış. Dolayısıyla buradan düzenlersem limit x eksi bire giderken fx fonksiyonu sıfır olmalıymış. Bu ikiye götürdüğü için limit var ama cevap iki değil. Son olarak x eşittir iki. Şimdi x iki. bir ile iki şurada arkadaşlar. Şimdi ikinin solundan grafiğe geliyorum bakın. Soldan geldim. Burada limit yoktur diyor. Arkadaşlar burada limit olmaması için bunun y'de bir görüntüsü var. Bir. İkincisi y'de görüntüsü var. Burada bir de burada kopma yok zaten. Yani sıçrama yok. Şunun gibi. Dolayısıyla limit değeri vardır. Yaklaşık olarak şurada bir değerdir arkadaşlar. Aslında iki buçuk diyebilirsiniz buna. Dolayısıyla limit yoktur ifadesi yanlış olacak. Kaç tanesi doğru oldu? bir numara doğru oldu. iki numara doğru oldu. Ha, şu beş numaralı öncüle bakmadık. Eksi üçte limit var mı diye soruyor. X eşittir eksi üç. Arkadaşlar burada ne dedik? Bunun sağdan limiti yeterli. Buna limit yoktur değil. Sağ limitinin değerini eksi iki. Dolayısıyla burası eksi iki olacak. Bu ifade de yanlış oldu. X eşittir eksi üçte limit vardır. Sağ limit vardır. Bakın buraya yazıyorum. Sağ limit var. Yani eksi üçe sağdan yaklaşan limit var. Bu tarafı bilmediğim için grafiğin bu tarafını okuyamam. O yüzden ne demiştim? Uç noktalarda limitlidir. Burası uç nokta olduğu için limitlidir. Görüntüsü nedir? Eksi ikidir. Yoktur ifadesi yanlış oldu. Sadece doğru olan bir numara ve iki numara doğru olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Olayımız bundan ibaret.